Evet arkadaşlar, bugün Minecraft ama arkadaşımı Ant-Man moduyla trollüyorum. Arkadaşlar bu yay, onu böyle atabiliyorum. Bakın, oku aldığım zaman küçülüyorum. Çok küçüküm, çok küçüğüm. Ölümsüzlük totemini aldığım zaman büyüdüm ve kafam gözükmüyor şu anda. Bakın, büyüdüm. Arkadaşımı trolleyeceğim bu modla. Küçülme moduyla arkadaşımı trolleyeceğim. Saklambaç map'i yapacağım bir tane. O map'te arkadaşımı trolleyeceğim. Evet. Bu arada kanalıma abone olun. Bunu söylemeyi sevmiyorum ama abone olmanız lazım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Ayberk'le on beş kırk beş var. Selamun aleyküm.
Lan vurma.
Tamam lan, vurmuyorum. Bas butona, boş yapma. Lan sen ışınlandın, <laughs> ben bastım, sen ışınlandın. He, ben de geldim. Tamam kankam, bak şu kapıdan çık. Şu kapıdan çık. Git bak, ben saklanacağım.
Bay bay. Lan lan çıkamadım, dur.
Hadi git, hadi hadi.
Vurma lan.
<laughs>
İntikam alırım sonra he. Ama bulursam ne olacağını gösteririm ben sana. Ben dışarıda dönüyorum.
Saklandım.
Hızlıca geliyorum. Hemen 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 hemen. Bir dakika. La, la, la ok geliyor. Ok nereden geliyor? Dön dön dön. İskelet mi var lan?
Kapı.
Ama iskelet olsa gözükürdü. İskelete görünmezlik mi içirdin? Ne yaptın ya? Şurada birisi mi var acaba? Bakayım. Burada birisi yok galiba. Bakayım. Yok. Lan, no. Bir dakika. Lan kanka sen üç harfli modu mu kurdun?
Hayır. Sunucuda lag olabilir kanka biraz.
Lan.
Hadi bul beni, hadi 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 bul. Hadi bul.
Nerede lan bu?
Lan, lan fare var bak. Fare mi? Kanka bak bir tane görünmez bir iskelet var galiba. Bir tane de fare var. Bak vuruyor vuruyor. Bak kaçıyor. Kaç, kaçma lan. Ya vuramadım da fare. Fare var bu sunucuda kanka.
Kanka sunucuda fare modu yok ki. Oğlum bozuk texture modu fare mi ekledi lan?
Ya fare hayvan ekliyor.
Adam kendini kapattı.
Ya,
Korkudan kendini kapattı.
buradan bir geçit mi var acaba? Ben oraya mı saklandım dediğim. Geçit yok. Kafamı iyice sokuyorum.
<laughs> Kafanı soksan ne olacak? Geçit falan yok.
Geçit yok. Bak bir dakika. Bu sen misin?
Hayır oğlum, fare var.
Lan bak. Oğlum garip bir karakterli fare var bak. Baksana senin karakterine benziyor ama bak büyük küçülüyor, laklı bir herhalde kanka e, bu bozuk şey senin karakterini kopyaladı. E, daha zor oldu.
Kanka.
Kanka galiba.
Oğlum oyun benim küçük klonumu mu yaptı?
Evet hem büyüyor hem küçülüyor kanka. Öyle bir klon var galiba. Bir dakika dur. Dur kardeşim dur. Bir dakika. Ah lan bir dakika ben buradan ah bir dakika ben bir şey kırdım. Önümü görmediğim için
<laughs>
şu an görüyorum. Lan ok geldi. Envanterime ok geliyor. Bak birisi bana ok atıyor ama. Burada bir geçit var mı? Tekrar bakıyorum. Kardeşim yine geçit yok. Bir dakika ben bunu bulacağım. Lan bak fare. Fare gel lan buraya fare. Kaçıyor. Oğlum bir de çok hızlı ya. Bir dakika şurayı açayım mı? Düzeni bozulmasın buraya. Fare nerede acaba? Abi kör müyüm ben ya? Bak bak ok geliyor, ok geliyor, ok geliyor. Bir yerden ok geliyor. Abi bak yere bakıyorum böyle yerde de bak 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 nerede? Abi kaçıyor, kaçma kaçma. Vuracağım bir kere kafana. Öleceğim.
Oğlum ne yapıyorsun? Niye mal gibi dönüyorsun? Yok ki önünde bir şey.
Ya fare var küçücük, görmüyor musun?
<laughs> Lan ben görmüyorum.
Fare var. Bak, sen neredesin? Sen beni izliyorsun kesin ya.
Kanka hayır, ben bir yerde saklanıyorum. Kapılara bak. Sen kapıyı açtığın zaman farklı yere geçiyorum ben.
Lan bir dakika. Lan lan bir şey geliyor lan bir dakika. Hayalet geliyordu galiba. Harbi vardı.
Aa!
Vallahi
Oğlum bana da ok geliyor. Havadan ok geliyor bana da.
havadan geliyor evet. Dur.
Ben sen hile mi yapıyorsun?
Yo oğlum. Ben niye hile yapayım kanka? Dürüstçe oynamaya geldim bu videoya ben.
Ya bir dakika, ben bir şeyler bulmaya çalışıyorum bir dakika.
Lan. Kanka bu.
Ha, lan sen tavuk musun?
Hayır gerçekten değilim. İstersen öldür, ben değilim.
Tavuk musun? Ya bak bu tavuk, bu, bu gerçek tavuk değil ya.
Kanka o chicken olmuş.
E, chicken olmuş sunucuya ne ara girdi? Bir dakika, tavuk görünmez oldu. Tavuk harbi görünmez oldu. Tavuk yumurtaya dönüştü sonra bir anda
<laughs> Ne yaşıyorsun oğlum?
bak tavuk tavuk gibi oldu.
Kanka sen bir... Kanka sen bu video bitince bence bir psikoloğa git. Sen iyi değilsin.
Ya oğlum. Benimle alakası yok. Tamam bak bir şey geliyor ama nereden geliyor? Mesela hareket etmiyorum. Bak ne geldi? Bir şey gelecek kesin. Bak şimdi de bak geldi bak bak bak. İşte ah fare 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 gel lan şuraya. Giremiyorum da altına bak bak. Bak, girsem kaçacak. Bak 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 yok bak yok oldu. Adam yok oldu.
<laughs> Kanka ne yapıyorsun sen?
Bak bak. Fare. Bu fareden intikam alacağım. Sen hile yapıyorsun bence.
Kanka ne hilesi, ben kapıların oradayım. Sen kapıya gelince, sen kapıya gelince gidiyorum ben.
Bu fareyi öldüreceğim. Lan fare. Allah! Allah canım azaldı. Canım.
Sen kapıya gidince ben ka- diğer kapıya geçiyorum.
Oğlum fare sunucu Şu fareyi sunucudan sil kardeşim ya.
Lan oğlum sunucu laglı bo bozuk. Sunu sunucu bozuk.
Bak senin burada karakterin var ama biraz değişik bak. Saklanıyor. Bir fareye dönüşüyor bir de düzeliyor. Ama kanka senin karakterin değil tam. Bak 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 bak. Lan o ok atıyorum. Bak. Ka bak vuruyorum. Ben vuramıyorum da. Aa, aa. Öleceğim öleceğim. Öleceğim Allah.
Lan ne oluyor sen? O kanka ben, be, bende fare falan yok. Ben sana bakıyorum. Sen boşluktan hasar yiyorsun.
Ya kanka bu senin karakterin gibi ama galiba senin karakterin
Oğlum bak ben bakıyorum. Bende fare falan yok. Sen boşluktan hasar yiyorsun.
senin karakterini klonlamışlar kanka.
Kanka sen boşluktan hasar yiyorsun.
Lan ne boşluğu, adam bana vuruyor bak. Vurulmuyor şu fare. Müzik olacak. Bak vurulmuyor. Abi. Şuradan. Bak. Nerede lan? Bak kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor. Nerede? Oğlum flash gibi de koşuyor.
Kanka küçükler hızlı koşar.
Bir dakika doğru da. Sen hile yapıyorsun ben.
Lan ne hilesi?
Lan bir dakika. Ya hasar alıyorum. Hasar alıyorum. Şu fare.
Kanka ne? Ortaya gel lan. Bir hile yapıyorsun.
Al geldim. Geldim. Önündeyim.
Lan, lan bu fare sen miydin?
Evet.
Gel lan. Lan.
Hayırdır lan, sen kime vuruyorsun?
Adı ki. Hani.